Oyun oynamaya hazır mısınız?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Furkan'ın oyun kanalına hoş geldiniz. 5. videom bu. Şimdi Minecraft F5 mod nasıl indirilir onu göstereceğim. Önce YouTube'a girin. Buraya Minecraft F5 mod diye aratın. Aşağı gelin böyle. Şu videoya tıklayacaksınız. Şu video. Sonra açıklamasına gelin videonun. Şuradaki linke tıklayacaksınız. O linke tıklayın. Böyle bir site atacak. Sonra aşağıya gelin. Sonra şuna tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra şurada download yeri var. Ona basın. İndi dosya iniyor. Sonra geldi. Çıkın şuradan. Arkadaşlar. Uygulamadan. Es dosya yöneticisine girin. Dahil depolama ve download. Şunu sıkıştır yapın önce. Arkadaşlar dosyayı sıkıştır yapın zip'e. Dönüştürün. Dönüştürdükten sonra şuna tıklayacaksınız. Yoksa öbür türlü gelmez yukarıdan böyle iç aktarma başlatıldı diye. Böyle geldi yukarıdan. Ben indirdiğim için kopya paketi diyor. Yeni dünya oluşturun böyle. Dünyayı istediğiniz gibi yapın. Böyle. Kaynak paketlerinden etkinleştireceksiniz sadece. Gelin böyle. Şimdi alındı yerine basın, aşağı gidin böyle. Şimdi şu mod. Bu. O modu etkinleştireceksiniz. Sonra yukarı gelip dünyayı oluşturun. Oluştu. Oluşturuluyor arkadaşlar. Şimdi yeni dünya oluşturunca şuraya tıklayacaksınız. 3 çizgiye. Şurada bakın ayarlar tuşu değişmiş. Ayarlar yer paylaşımını etkinleştir yazıyor. Tıklayın o tuşa. Böyle donacak oyun arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar oldu. Şurası F5 yeri, burası F8 yeri. Bakın burada F5 yeri burası böyle. Ne arkadaşlar? F8 yeri de şu üçgen. Buradan da mod değiştirebiliyorsunuz. Böyle hayatta kalma, yaratıcı, macera. İzleyici yapınca bir şey çıkıyor. Arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın, videolu kalın.